Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah değerli dostlar. Bugün Miraç Kandili. Rabbim hepimizin Miraç Kandilini kabul ve makbul buyursun. Hayırlara vesile kılsın inşallah. Değerli dostlar, bugün Miraç Kandili olması münasebetiyle hepinizde malum bildiği Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şu güzel hadisi. Namaz müminin miracıdır. Değerli dostlar, namaz neden müminin miracıdır? Böyle kısa ve öz bir şekilde ifade etmek istiyorum. Tabi bu bilgiyle alakalı Allahu Alem diyorum. Allahu Alem şöyle olmuş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İsra ve Miraç hadiselerini gerçekleştirdikten sonra sahabeden bir takım Müslümanlar, bir takım ashab-ı kiramdan bazı kişiler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Ya Resulallah, İsra ve Miraç olayını bize anlatır mısın demişlerdir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da İsra ve Miraç olaylarını anlatmıştır bu sahabe, sahabe-i kirama. Dolayısıyla sahabe de Allahu Alem yine içlerinden şöyle geçirmiştir. Ah ne vardı biz de Rabbimizi görebilseydik diye. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabesini ve ümmetini çokça düşündüğünden dolayı her halükarda yapılacak ibadetlerle alakalı hemen fırsat kollar ve sahabe-i kirama bunu aktarırdı. Mesela şöyle bir hadise aktarmak istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam der ki, sizden biriniz sabah uyandığında vücudunda bulunan bütün eklemleri için birer sadaka vermek zorundadır der. Sahabeden bazıları der ki, ya Resulallah bizim maddi anlamda durumumuz yoktur. Biz nasıl sadaka verelim her eklem yerimiz için? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da der ki, sizin tebessüm etmeniz bir sadakadır, yolda giderken bir taşı kaldırmanız sadakadır, güzel söz söylemeniz sadakadır. Bunların hepsi sadakadır. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dinde kolaylaştıran, sevdiren bir metot her zaman izlemiştir. Ve bu soruyu yönelten ve keşke diyen sahabeye Allahu Alem yine şu cevabı vermiştir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Demiştir ki, evet, eğer siz de Allah'la görüşmek istiyorsanız, kılmış olduğunuz namazlar Allah'la aranızda kuracağınız en büyük kontaklardan bir tanesidir. Çünkü namaz müminin miracıdır.
Bir hacetin mi var? Bir ihtiyacın mı var? Rabbinden bir isteğin mi var? O zaman at seccadeni yere, bil ki Allah'la aranda kimsecikler yok. İşte namaz senin Allah'la görüşmeni sağlayan en büyük araç oluveriyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bundan dolayı diyor, namaz müminin miracıdır. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile kılır inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.